Bilmeyiz. Yürürüz. Meğer ki harbe giden son nefer şehit olsun.
otuz Ağustos Zafer Bayramımızın doksan dokuzuncu yıl dönümü. Çok özel bir gün ve özel bir günde İskenderun Kaymakamlığımızın hizmet binasının açılışı için hepimiz bir araya gelmiş bulunmaktayız. Görmüş olduğumuz bina bin dokuz yüz yirmi yedi yılında adliye binası olarak yapılmış ve iki bin on iki yılına kadar adliyeye hizmet etmiş. iki bin on iki yılında adliye binamız kaymakamlığımızın devrolmuş. Yani yaklaşık bugün dokuzuncu yılı ve bu dokuz yıl içerisinde çok, e, gayretle, çabayla Allah'a çok şükür otuz Ağustos iki bin yirmi bir yılında açılışını gerçekleştirmek üzere hepimiz bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bu binanın kaymakamlık binası haline getirilmesinde katkısı olan valilerimize, şu anki valime özellikle çok teşekkür ediyorum. Çünkü bunun bir an önce bitirilmesi için tüm imkanlarını seferber etti.
Tarihi geçmişi, şehrimizdeki konumu ve her bir köşesindeki anlarıyla İskenderun'un gözbebeği durumundaki tarihi binamızın restorasyonu tamamlanarak otuz Ağustos Zafer Bayramı seneyi devriyesinin idrak edildiği bu müstesna günde İskenderun Kaymakamlığı yeni hizmet binası olarak hizmete açılışının gerçekleştirdiği güzide programımıza hoş geldiniz diyor. Teşriflerinizden dolayı en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İskenderun tarihine, tarihi geçmişte ışık tutmasının yanı sıra adeta şehrin manzarasını da tablolaştıran bu tarihi bina bin dokuz yüz yirmi yedi yılında inşa edilmiş ve iki bin on iki yılına kadar Adliye Sarayı olarak kullanılmış olup mülkiyeti Maliye Bakanlığı'na ait olmakla birlikte on iki Kasım iki bin on beş tarihinde İçişleri Bakanlığımız marifetiyle Kaymakamlığımıza tahsis edilmiştir. yirmi Ekim iki bin on altı yılında ihalesi yapılmak suretiyle yirmi üç Kasım iki bin on altı tarihinde yapımına başlanan kaymakamlık binamız iki bin yetmiş iki metrekare arazi üzerinde yer almakta ve zemin üstü bir kat olarak yığma taş tekniği kullanarak tarihi dokuya uygun bir şekilde restorasyonu tamamlanmıştır.
Bugün otuz Ağustos Büyük Zafer'in doksan dokuzuncu yıl dönümünde özel bir günde bir aradayız. Ağustos ayı zaferler ayı. Bu milletin, yüce milletin bu ayda çok şanlı zaferleri var. Bugün de bunlardan bir tanesini kutluyoruz. Çok güzel bir binanın açılışı için bir aradayız. İskenderun bugünü bekliyordu. Bugün bu heyecanı burada birlikte yaşayacağız. Bu binayı ilk iki bin on beş yılında görmüştüm.
O zaman İçişleri Bakanlığı İller İdaresi Genel Müdürü olarak görev yapıyordum ve Hatay'a bir toplantı vesilesiyle gelmiştik. O dönemin Hatay Valisi Ercan Topaca bizi bu binayı gezdirmişti. Ve burasını kaymakamlık hizmet binası olarak düşündüklerini ve restorasyon sonrasında da kaymakamlığın buraya taşınması gerektiğini ifade etmişti. Biz o zaman İller İdaresi Genel Müdürü olarak, İçişleri Bakanlığı olarak bir üç milyonluk ödenekle bu binanın restorasyonu için girişimde bulunmuştuk. Bugün açılışı da bize nasip oldu. Öncelikle emeği geçen benden önceki valilerimize, kaymakamlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Allah onlardan razı olsun. Tabii restorasyon işleri zor işler. Sadece inşaat, imalat işleri değil, aynı zamanda aslına uygun şekilde yapılması gereken işler. Bazen oluyor ki sadece bir fayans taşı için bir ay beklemeniz gerekiyor. Bazen oluyor ki bir ahşap için günlerce beklemeniz gerekiyor. Zaman zaman koruma kurulundan onay almanız gerekiyor. Kamuoyunda e, bir takım eleştiriler oldu. Bu binanın restorasyonunun bu kadar uzun sürmesiyle ilgili. Ama nihayetinde buradaki çalışan arkadaşlar büyük bir gayret gösterdiler, emek verdiler. E, çünkü e, kuruldan izin alınması gereken yerler oldu. Ödenek konusunda bir takım sorunlar oldu. Bunların tamamı aşılarak bugün bu güzel bina e, İskenderun'un hizmetine sunulacak. Ben tekrar emeği geçenlere şükranlarımı sunuyorum.
İskenderun Kaymakamlığımızın hizmet binasının hayırlı uğurlu olmasının temennileriyle protokol üyelerimiz tarafından kurdele kesimi gerçekleştirildi. İskenderun
Karşıya yansıma olacak.